Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım İlya. Bugün köpek balığı oynay- oyunu oynayacağız ama hileli oynayacağız. Şimdi yaşımı gireyim. Aa, olmuyor. Tamam, oldu. Oynaya bastım. Tamam şimdi. Oha. Paraya bak. Çok param var. Şimdi bir oyundan çıkayım. Tamam şimdi. Ben bir bütün köpek balıklarını alacağım. Tamam şimdi bütün köpek balıklarını aldım. Şuradan başlayayım ben bence. Bununla oynayacağım. Bu en güçlü köpek balığı. Yavru da alayım. Yalnız bayağı pahalı ama param yine de yetiyor. Ee, bir tane de şundan alayım. Ve son... Aa, üç tane mi alabiliyorum? Yok, sanırım iki tane alabiliyorum. O zaman şu ikisini alayım. Tamam. Şuradan bir tane füze atar alacağım. Bunları hep almak istiyordum yalnız. Çok pahalıydı, alamıyordum. Bir de bu görünmez yapıyor bizi. Bu da efsane bir şey. Roket de alacağım. Kaykay mı alsam, havai fişek mi? Bence havai fişek en iyisi. Bir de Titanic bileti alayım. on tane aldım. Köpek balığı sinyali de alayım.
üç tane köpek balığı sinyali var. Tamam, üçünü de aldım. Temel harita alayım. Köpek balığı isticalı ne? Okuyamıyorum. Bunu da alayım işte. Hazine haritasını da alayım. Tamam. Bir de diş etimi alayım. Bu da yakınlaştırıyor işte. Ne? Yok. Yakınlaştırma yazıyor da. Bilmiyorum ne işe yarıyor da tam olarak da. Şimdi her şeyi aldım. Oyuna böyle girdim. Bir dakika, bir şey unuttum. Buradan şunları da geliştireyim. Hepsini maksimum yapacağım. Böyle pro olacağız. Ve on milyon puan yapmaya çalışacağım. Oha, çok hızlı artmadı mı puan yalnız? Şimdi uçmayı deneyeceğim. Güzelmiş yalnız bu köpek balığı. Abi bir dakika. Neden bu zehirlenmiyor? Bir de taşları böyle yıkıyor. Güzel bir şey. Burada. Şimdi. Oha, çok güzel uçuyorum. Uçtuğumuzda bir de mor oluyor da. Aa, gördünüz mü? Görünmez oldu. Ben yalnız hiçbir şey yapmadım. Otomatik olarak görünmez oldu. Güzelmiş bu ya. Bir de şuna basayım, şu özel gücüne. Böyle böyle bir şey yapıyor. İyiymiş o da. Bir de sanırım bu bomba da yiyor. Bir deneyeyim. Önce bir şunu öldüreyim. Bir de yürüyor böyle. Binaları yıkıyor. Ee, buralarda hiç bomba yok mu? Aha, gemi. Ben bu arada ben bu arada bunu bir ara YouTube'dan görmüştüm. Efsaneydi adam. Bir tane adam vardı. O bunu almıştı ama hilesiz. Hile olmadan aldı.
Şöyle hepsini. Aha, burada bomba var bir tane. Evet, bombaları da böyle yiyebiliyoruz. İyiymiş bu da. Şimdi haritaya giriyorum. Bir sürü harita aldım. üç tane harita var bende. Evet, şöyle her şeyi gösteriyor. Bir dakika, köpek balığı haritası da almıştım. Buralarda köpek balığı olması gerekiyordu. Evet, sanırım dolandırdım. Evet, doğru, dolandırıldım. Para gitti. Neyse, zaten para sonsuz. Şuradaki köpek balığı yiyeyim bir. Bir elmas aldım da biri ihtiyacı olmaz yani. İhtiyacım yok yani. Çünkü bende bir sürü para var, elmas var. Aha. Altına hücumu açtım. Oha, kafayı yedi. dört milyon puan yaptım bile. Ama dört milyon yeterli değil. on milyon yapmam gerekiyor. Evet. Oha, buna bak. Yuh. O neydi be? Şimdi haritaya gireyim. Şu portala gideceğim. Bir şunları da yiyeyim de. Yolda acıkmayalım. Yalnız beş milyon oldu bile. Burada canım bayağı var. Bayağı can var bende. O bir köpek balıklarında yani böyle değildi. Oha, kafayı yedi yine. Aha, geldik. Oo, burada efsane köpek balıkları var ama benden biraz güçsüz. Aa, bu benimki. Onu da yedim, bunu da yedim. Hepsini yedim. Portalın içine giriyorum.
Oha, yirmi yedi bin yani milyon yapmışım ben. Yani on binden fazla yaptım. Görmemiştim yalnız ben. İyi. Burada da biraz böyle gezelim. Ay, buraya gidemiyorum. Heh, girdim. Ben çok büyük olduğum için bazı yerlere giremiyorum. Bir de baksanıza, yanmıyorum. Yani böyle ateşe giriyorum ama ölmüyorum. Çok iyi bir şey. Bas bas bas. Yalnız ben ölmüyorum ki böyle. Neyse çıkalım. Başka bir köpek balığıyla oynayalım şimdi de. on üç bin kazandım ama zaten benim param var. İhtiyacım yok on üç bine. Şimdi şununla mı oynasam acaba? Yoksa şununla mı? Böyle bayağı köpek balığı var. Ya da en iyisi bu. Evet. Bu uçuyor da. Tamam, şimdi buna girdim. Bununla yani oyuna girdim. Gördünüz mü? Uçuyor bu böyle. Oha oha. Aa, öleceğim. Bu kadar da kötü olmasını beklemiyordum ama berbat bir şey bu da. Yani ben iyi zannediyordum ama çok kötü. Bu arada suda itici güçle gidemiyorum. Evet. Yani suda itici güç çalışmıyor. Bir de bu zehirlenebiliyormuş. Bomba yiyebiliyor. Bu iyi. Bu güzel bir detay. Buradan ayı aldım. Ama bu çok yavaş suda ya.
Ay. Biraz canım gitti ama ölmedim. Yani sıkıntı yok. Bu adamı bir ben yiyeyim. Yiyemiyorum ya. Aa, burada takıldım. Heh, çıktım. Yalnız canım bayağı aç. Yani az. Öleceğim, açlıktan öleceğim. Büyük bombayı yiyebiliyor mu? Gerçekten bu kadar kötü bir köpek balığı olduğunu bilmiyordum. Sadece küçük bombaları yiyebiliyormuş. Berbat. Bunu hiç sevmedim de bunlar ne? Görev. Bin düşman öldür yazıyor burada. Bu görevler ne be? Bin düşmanı ben nasıl öldüreyim? iki yüz saat uğraşsam bile öldüremem. Aa, kıyma aldım. Orada yazıyordu da. Kıyma oldu yazıyordu. Evet, öldüm. Çıkabilir miyiz oyundan? Bunu sevmedim. Başka köpek balığı alacağım. Bununla insan hep ölüyor ya. Çok kötü bir şey bu. Böyle bayağı var da seçmem çok zor. Yani hepsi çok güzel. Şununla gireyim. Aslında böyle bir şeyler almadım. Bir de rekorum kırk yedi binmiş. Evet, güzel. Rekorumu beğendim. Ya da şununla girmeyeceğim. Ee, aa, balinayla gireceğim. Bu balina değil mi? Evet, balina. Şimdi şunu taktığımızda uçuyormuşuz. Şu şeyi, görünümü. Evet, bunu takacağım ve uçacağım. Şöyle yapayım ya da şöyle, evet. Şu, şu daha iyi. Konuşamıyorum ya o heyecandan. Şimdi bir tane şundan alayım. Bir tane şundan alayım. Başka şundan alayım. Bir tane daha alabiliyor muyum? Herhalde alabilirim ya. Bir tane şunu alayım. Evet. Peki bir tane daha. Aa, beş tane aldım. İyi. Şimdi lazer alayım mı? Lazer alayım hadi bu sefer.
Bir tane de şundan alayım. Yakıştı yalnız. Şöyle her şeyi takıyorum. Ya da buna kaykay mı taksam? Kaykay da bir deneyelim yani. İşletme açayım. Tamam. Başka da bir şeye gerek yok. Bir de şuradan şunları yapayım. Maksimum yapıyorum bunları da. Tamam. Oynaya basıyorum. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi kaykay var bende. Deneyeceğiz. Kaykay takmıştım. Sanırım bunda kaykay olmuyor. Aslında roketi neden taktım ki? Zaten uçabilir bu görünümle. Yani görünüm bunu uçuruyormuş. Öyle yazıyordu ve bu da zehirlenmiyor. Bu da iyi. Bomba yiyebiliyor mu? Bomba var mı oralarda? Aha. Roket yiyebiliyor mu acaba? Bir dakika. Oha. Roketi yedim. Ağzıma ver. Aferin. Bir dakika, roket nerede? Buralarda roket olacak. At ağzıma. Atsana kardeşim. Atmazsan ölürsün işte. Aha, bir tane büyük bomba. Yedim. İyi. Yiyebiliyormuşuz. Şimdi şurada böyle bir de yürüyebiliyor. Evet, bu da güzel. Şimdi ben ay helikoptere çarptım. Evet, şimdi ben helikoptere çarptım. Bununla ben on beş milyon yapmaya çalışacağım. on beş milyon puan. Evet, şunu da parçaladım. Yıkıyorum her şeyi ya. Hoppa. Evet, deniz ürünü yedim. Orada öyle yazıyordu. Bu arada baksanıza.
Şu delikten su gidiyor. Bu da iyiymiş. Oha ya. Denizi yıktım. Bir kere vurdum, burası da bozuldu yani, yıktım orayı. Şimdi yavaşça vuracağım gemiyi. Yavaşça vurdum ve gemi yok oldu. Yalnız coştu. Ama hala istediğim puana gelmedi. Yani puanı yapmadım. Aha, gemi var burada. Gemi güzel puan veriyor. Gemileri yıkacağım. Korsan gemisini yıktım be. Burada hem para kazanıyorum hem puan. Ama paraya gerek yok ki. Değil mi? Zaten para var. Aha, burada bir köpek balığı gördüm. Şunu da bir yiyebilir miyiz? Tamam, yedim. Şöyle devam edeyim. Aa, gitar buldum. Bir dakika, acaba bu yengeci öldürebilir mi? Bence bir kere vursak öler. Şurada değil mi? Evet, burada. Dümdüz gidiyoruz. Evet, geldim. Nerede şu yengeç? Burada. Şimdi şu kafası yeşil olduğunda vuracağız. Olmuyor neden? Sanırım arkadaşlar bu büyük ya. O yüzden olmuyor. Neyse, oyundan çıkayım. Yani bu büyük olduğu için bu köpek balığı, onu öldüremiyoruz. Çok büyük. O zaman ben şunu alacağım. Bir şeyler takayım şuna da. Ee, ne taksam? Şunu takayım. Sadece şunu takacağım. Bir de roket. Yani belki şunlardan çok var, ondandır. Ondan öldüremiyorumdur.
Şimdi haritaya gireyim. Bayağı uzaktayız ya. Bir tane roket almam gerekiyordu. Yanlış yaptım. Hala yetişmedim. Neyse ben bir oraya kadar gideyim. Sonra... Evet, sonunda geldim. Burada özel gücü biliyor musunuz ne bunun? Bu. Güzel mi? Çok kötü bence. Evet, on beş saat sonra buldum. Giriyorum. Tamam. Kapıya girdim. Neredesin? Gel bakayım koçum. Bakın şöyle yaptığımda vuracaksınız. Yemek yemem gerekiyor. Yedim. Tamam. Yeşil olduğunda kafası vuracaksınız. Yok, sarı oluyor sonra. Bu, bu köpek balığı olmazsa siz de iki kere de öldürmezsiniz de. Sonra şöyle çık, tık, yani tıklıyorsunuz. Bir şeyler veriyor. Aa, yengeçin şeyine geldim. Neydi? Ee, yatak, evet. Yatağı rahatmış. Yatağında da bir uyuduk. Evet, şu oyundan da çıkayım yineden. Ya şundan da çıkayım. bin dört yüz altmış verdi. Evet arkadaşlar, videomuzun yani videomuz da bitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve hadi bay bay.